Şu an yayında olmamız gerekiyor.
Bakayım.
Bakalım abi. Sen de bir kontrol et.
Tamam.
Hı, yayındayız tamam. Arkadaşlar selam.
Evet, şu anda.
Hepiniz hoş geldiniz. Acil bir yayın oldu böyle alelacele. Ee, biz hazırlıksızlık. Bu e, kripto paralarda MASAK varlık rehberi yayınladı. Hani bununla ilgili piyasada çok fazla bilgi kirliliği olacağı için e, bu işin uzmanından e, öğrenmeyi tercih ettim ve Haydar Bey'e bununla ilgili bir ricada bulundum. O da sağ olsun kabul etti. Bize şimdi bu düzenlemeler hakkında kısa bir bilgi verecek.
Selamlar. Herkese hoş geldiniz diyorum.
Sen de hoş geldin abi. Hoş geldiniz. Yayının tekrar zaten arkadaşlar açık olacak. Ee, geç gelenler sonradan da tekrardan izleyebilirler. Diyelim ve başlayalım. Abi ne diyorsun? Yeni bir varlık rehberi yayınlandı. Ee, burada içerisinde birkaç tane madde var. Çok kapsamlı bir şey değil, açıklama değil sanırım. Ee, kısa bir açıklama olmuş. Bununla ilgili bize söyleyebileceklerin nelerdir? Ben burada e, birkaç tane baktığım zaman e, şunları sorabilirim sana. E, MASAK nedir? Görevleri nelerdir? Bunu bize kısaca olarak anlatabilir misin ilk başta?
Ee, tabii. Şimdi MASAK Mali Suçlar Araştırma Kurulu'nun e, kısaltmasıdır. Bu Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı olarak çalışan bir finansal istihbarat birimidir. E, MASAK'ın başlıca görevi para aklama suçunu önlemek, terörizmin finansmanının önünü kesmektir. E, elli beş kırk dokuz sayılı suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi hakkında kanun var. Buna uygun olarak istihbarat verileri toplar. Kuvvetli suç şüphesi oluşursa savcılığa bildirimde bulunur. Eğer ki şüpheli işlem yapan şahsın terörizmi finanse ettiği veya suç gelirlerini akladığı sonucuna varılırsa e, tabii savcılık soruşturma başlatıyor ve bu soruşturma sonucunda bu işlemleri yapan şahıs suçlu bulunursa e, üç yıldan yedi yıla kadar e, hapis cezası ile ceza, cezalandırılıyor ve yirmi bin güne kadar da adli para cezası verilebiliyor bu şahıs hakkında. E, şimdi e, terörizmin finansmanı daha önceden ve halihazırda uyuşturucu ticareti, hırsızlık, e, vakıflara yapılan bağışlar, konserler e, adı altında yapılabiliyordu. Yani bu örneğin bir e, terör yapısını destekleyen bir sanatçı bir konser vererek e, oradan paraları toplayıp terör örgütüne e, aktarabiliyordu. Tabii bu da bir e, MASAK alanına giren bir konu. E, şimdi burada tabii ki e, MASAK'ın çok önemli bir yeri var ama burada kripto paralarda nasıl kullanılacak bu yetki? Bu önemli. Çünkü e, burada şahıs örneğin e, hani bu hepimiz bu piyasada olduğ, olduğumuz için biliyoruz. Bir coin'den çarpı elli çarpı yüz yapabilir. Yani bir elli bin lira atıp o parayı iki buçuk milyon yapabilir. E, veya işte bir C H Z, vesaire gibi bir coin alıp çarpı elli, çarpı yüz oradan yapabilir. Ve girdiği paranın kat ve kat fazlasını kendi borsasına aktararak çekebilir. Yani burada e, işte klasik bir e, Türkiye araştırması <laughs> olacak ama at izinin e, it izine karışmaması gerekiyor bu e, durumlarda. Burada MASAK e, burada nasıl uygulayacak kripto paralarda vesaire bunu tabii zamanla göreceğiz ama e, umarım hakkaniyetli bir şekilde uygulanırsa çok fazla sıkıntı yaratacak bir durumda yok açıkçası. MASAK'la ilgili kısacası MASAK'ın görevleri bu kadar.
Anladım abi. Peki az önce şey dedin. Eee, şimdi dediğimiz gibi bazıları bin lira yatırıyor, bir milyon lira para yapıyorlar piyasadan. Yani bunun aslında açıklanması da çok güç.
Evet.
Bunu nasıl ispat edilebilecek? Yani mesela oldu ki eee, ben
Ya işte MASAK <laughs> dinliyorum, evet, özür dilerim.
eee, burada işte yani bunun ispatlanması nasıl olacak? Ben açacağım. Mesela ben örnek veriyorum, Binance'de işlem yapıyorum. Bunu gidip Binance'deki defterimi, emir defterimi tek tek alıp eee, oraya gönderip bunun ispatıyla mı şey yapacağım? Bu şekilde mi olacak yani?
Evet.
Maalesef öyle sanırım.
Şimdi e, aslında süreç biraz uzun bu konuda. Şimdi şöyle bir şey var. İnşallah masakçılar da Bitcoin işi yapıyorlardır da <laughs> bu piyasayı biliyorlardır. Çünkü hani bu piyasanın biraz da içinde olmak lazım bunu e, anlayabilmek için. Çünkü dediğimiz gibi bir öğrenci e, veya işsiz biri bile hani kredi çekip, yani işsizler kredi alamaz ama genelde birilerinin üstünden kredi kullanıp on yirmi bin lirayı üç yüz beş yüz bir milyon yapabilirler bu piyasada. E, yani bu durumda biraz açıklamak zaten sıkıntı olacak. Zaten e, MASAK'ın e, raporu okunduğu zaman da e, herkesin haline münasip yatırımlar yapması şeklinde veya o paralarla uğraşması e, hakkında detaylar var. E, şimdi tabii burada dediğim gibi mesela bir avukat, bir doktor, geliri A sınıf seviyesinde sosyal olarak olan kişiler bir şekilde açıklamasını yapabilir. Ben üç yüz yatırdım, bunu altı yüz yaptım, bir yaptım vesaire diye ama e, küçük yatırımcı olup da parasını içeride büyütenlerin e, nasıl çekeceği biraz tabii sıkıntı. Zaten e, bunlar, e, bu ölçülülük, bu denge iyi uygulanmazsa e, kripto Türkiye'de gitgide, yani en azından yerli borsa değer kaybeder ve yine insanlar global borsadan veya e, merdiven altı yerlerden paralarını bir şekilde bozurlar. Çünkü artık bunun önünün alınmayacağı çok ortada.
Evet. Doğru söylüyorsun. Abi de genel olarak senden şey rica etsek bu eee, yayınlanan bildiri hakkında önemli noktalar nelerdir? Yani insanların dikkat etmesi gereken noktalar, uygulaması gereken şeyler nelerdir? Bununla ilgili bir yorumun var mı?
Evet. Şimdi MASAK bu kripto para hizmet sağlayıcıları rehberini yayınlarken e, şimdi finansal ve finansal olmayan bazı kuruluşlardan da destek istiyor ve bunu tabii e, bir makam olduğu için biz buraya sunmak durumundayız tabii doğal olarak. E, bu borsalar ve bankalar e, için yapılmış. Daha önceden zaten bankalar için uygulanıyordu. Şimdi e, kripto para borsaları için geldi aslında bu düzenleme. Yani şahıslar için değil, kripto para borsalarına diyor ki senin e, platformunda yapılan işlemlerde herhangi bir şüpheli işlem görürsen, ki bunun e, şeyde rehber okuyunca bazı yerlerde belirtiyor, miktar olması bile çok önemli değil aslında ama yetmiş beş bin ve üstü olan yerlerde, e, miktarlarda bunu bana bildireceksin. Kimlik doğrulamasını yapıp kimlik bildirimini yapacaksın diyor. Şimdi benim bildiğim kadarıyla Türkiye'deki büyük borsalar zaten kimlik doğrulaması yaparak gönderiyor. Ve bu artık hani biraz negatif kullanılabilir mi borsalar için? Şöyle, ben yetmiş dört bin liraya kadar işlem yaparım. Borsa benden kimlik doğrulaması istemez. Yani borsa tamamen buna evrilebilir mi şu anda? Evrilebilir. Çünkü şu anda bir bence yasal açıklık da var burada. Ama dese ki hani herkes zaten kimlik doğrulama yapmak zorunda, yetmiş beş bin üstünde bana bildirmek zorundasın dese bu ayrı bir durum olurdu ama yetmiş beş bin ve üstü işlem yapanları bildir deyince e, burada biraz e, kanun boşluğu var gibi geliyor bana. E, şimdi yetmiş beş bin ve üstünü olduğu zaman da diyor ki sen kişinin imzasını al, ikametgahını al, elektrik su <laughs> parasını gösteren bir e, belge al, e, ikametgahını al, anne babasının T C'sini al, gerekirse bunları iste diyor. E, şimdi bu da dediğim gibi hani çok kötüye kullanılabilir ve hani çok fazla borsalar tarafından sıkıştırılabilir insanlar. Ve bu e, MASAK'ın e, borsalara gönderdiği yazıda da genelgede şu var. Diyor ki hani bunu siz müşterinizden isterken MASAK tarafından istiyor deyip şüphelendirmeyin diyor. Bu da bir suç yani borsa tarafından. Hani işte efendim işte bu bizim hizmetimiz için gerekli bir durumdur vesaire falan diyecekler ve borsalar bunu on gün içinde bildirmek zorunda. Yani on gün içinde bildirmezse borsalar çok ağır e, yaptırımlarla karşı karşıya kalacaklar. otuz bin lirayla dört milyon T L arasında bir ceza ödeyecekler kişi başı.
Evet. Bu yetmiş beş bin lira konusu aslında
Yani bir kişiyi bildirmezse e, masa,
biraz da şey gibi, e, Binance'de de bir limit var ya, iki Bitcoin'e kadar herhangi bir şekilde doğrulama olmadan işlem yapma, para çekme e, yetkine sahipsin. Ama iki B T C üzeri çekim yapmak istiyorsan kimlik doğrulama yapman gerekiyor. Yani bunlar aslında aynı bir şey.
işte aynı ama mesela Türkiye'deki borsa için bunu yetmiş beş bin lira olarak belirledi.
Evet, anladım.
Bunu Binance'de hala şu anda iki B T C kadar insanlar işlem yapıp bunu başka borsalardan çekebilirler veya başka bankalar aracılığıyla veya yine merdiven altı dediğimiz yerlerden çok rahat çekebilirler kimlik doğrulama yapmadan. Ve zaten hani e, sen çok çok eskisin tabii bu konum olarak. Hani insanlar Monero tarzı paralar kullanarak da hiçbir şekilde ardına iz bırakmadan paraları zaten istediği yerlere, yasaklı ülkelere. Çünkü biliyorsunuz mesela Türkiye'den e, Küba'ya veya İran'a bir para transferi yaptığınız zaman direkt masaya takılır ama kripto ile gönderdiğiniz zaman hiçbir sıkıntı yaşamaz. Yani bunların e, insanların arkası, bu kanunun arkasından dolanmadan işlem yapmasını sağlamak gerekir. Bu da MASAK'ın elinde. Hani çok fazla insanları e, bu tür kanun dolanma yoluna e, itmezse bu tabii ki Türkiye için iyi bir şey olur. Hani normal. Tabii ki sen bu suç gelirlerin aklanmasını sağla.
Tabii ki.
Terörün finansmanını engelle ama burada parasını işte on bin liradan iki yüz bin lira yapmış bir öğrencinin de sen boynuna binersen bunun açıklaması da zor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden de yani e, MASAK'ın buradaki zaten bugüne bugüne kadar değil aslında bu genelge bir Mayıs'ta yayınlandı.
Kesinlikle.
Bu rehber bir Mayıs'ta yayınlandı.
Hı hı.
Aslında dört gündür bu yürürlükte resmi gazetede yayınlandı. E, şimdi bundan öncesinde zaten bankalar bu işlemi yapıyordu. Sen bankada çok büyük miktarlarla girdi çıktı yaparsan e, ve senin ticari hacmin çok çok üstündeyse, kazandığın çok çok üstündeyse mesela sen memursun, hesabına her gün üç yüz bin giriyor, iki yüz bin girip çıkış, çıkış yapıyor.
Hı hı.
Ondan sonra tabii masaya takılıyordu. Bu şüpheli işlem bildirimi olarak yapıyordu. Bu e, rehberle birlikte de e, artık kripto para borsaları da bu bildirimleri yapmak zorunda kalacak ve dediğim gibi bildirmezse otuz bin lira dört milyon T L kişi başı e, bir bedel ödemek durumunda kalabilecekler, idari para cezası.
Yani bunları tek tek göstermek gerçekten çok zor olacak. Yani herhangi bir şekilde tedbir gelmesi durumunda gibi bir şeylerde. Ben yani çözemedim, yani anlayamadım aslında tam olarak. Yani e, bir garip bir şey gibi geldi bana.
Evet.
Neyse, devletimizin bildiği vardır diyelim, ne diyelim. <laughs>
Yani evet, bak bir de şimdi bunlar tabii e, şeyin de altyapısını oluşturuyor olabilir. Hani bu vergi olayı da artık kimler hani kayıtlı, kimler işlem yapıyor, kimlerin hesabına ne kadar girdi çıktı yapıyor. Tabii MASAK e, da dolayısıyla onları da kontrol ederek bu paraların nereden geldiğini soracaktır. E, bu soruyla ilgili diyeceklerim bu kadar.
Anladım abi. Son bir şey daha sorayım sana. Burada e, bir hani geçenlerde bir haciz vardı. Yani kripto para borsasında bir mal varlığı olan, yani bir kripto para e, portföyü olan bir kişinin bir tedbiri gelmişti hesabına. Şimdi burada da MASAK portföyleri bloke koyabilirim yani veya borsalar direkt bloke koyabilecek anladığım kadarıyla. Kendileri şüphelendikleri bir işlemden.
Evet.
Ee, nasıl olacak yani bu durum?
Şöyle,
Bunu açıklayabilir misin?
şöyle bu e, durum öncelikle borsa diyecek ki bu şahıs şüpheli işlemler yapıyor.
Hı hı.
Yani çok yüklü miktarlarda para girip çıkıyor hesabına. Bunu MASAK'a bildirecek. MASAK'a bildirdikten sonra e, MASAK zaten e, bu şüpheli işlem üzerine araştırmasını yapacak ve delilleriyle beraber Cumhuriyet Savcılığına bildirecek bunu. Pardon. Cumhuriyet Savcılığına bildirecek bunu ve Cumhuriyet Savcılığı da bunun üzerine e, tabii hesapları direkt bloke koyacak. MASAK'ın bloke koyma etkisi sadece yedi gün. E, ama Cumhuriyet Savcılığına dosya gittikten sonra Cumhuriyet Savcılığı dosyanın iddianamesini hazırlayana kadar, hatta yargılama bitene kadar bu blokeyi tutabilir ki Türkiye'de genelde bu oluyor. Asıl merak edilen şu, bu blokeyi nasıl çözdüreceğiz? Sen e, ilk daha konuya başlarken sorduğun soru da oydu zaten. E, şimdi bu blokelerin çözülmesi için gerçekten bir avukat yardımı şart. Çünkü dediğin gibi e, bir hem bu işlerin içindeki bir avukat hem de e, savcıyla da işin hukuki boyutunu konuşabilecek, bu piyasaları nasıl işlediğini belki anlatabilecek bir avukatla çalışmak elbette daha iyi olacaktır. Şimdi burada e, savcıya sen biraz önce bahsettiğin gibi emir defterlerinde diyorsun ki işte ben e, elli bin lirayla girdim, iki yüz bin liraya çıktım, iki yüzle girdim, dört yüzle çıktım, dört yüzle girdim, sekiz yüz oldu, sekiz yüzde şu Chiliz'deki Navi'ye yatırdım. <laughs> Oldu bir milyon altı yüz bin lira. Şimdi tabii sen bunu gerekçeleriyle, delilleriyle anlatabildiğin sürece bu e, blokenin çözülmesi çok daha kolay olacaktır. E, ama dediğim gibi şimdi uygulamayı görmedik daha. Nasıl uygulama olacak, ne yapacaklar? Bunların hepsi hukuk e, zamanla yerine oturan bir kavram oluyor genelde bu tür yeni alanlarda. E, ama normal bir banka blokesi de bu şekilde oluyor. Daha önce kripto paradan önce de biliyorsunuz iddiadan kazanılan bu paraların e, hesaba girmesiyle ilgili MASAK bir bloke uyguladı. Hatta şahıslar hakkında yargılamalar oldu, ceza alanlar oldu. Şimdi tabii işin kripto para boyutuna geldik. Bakalım hani kimlerin ne kadar para harcayıp kazanacağına nasıl karar verecekler? Bir insan çok zengin olabilir ama çok büyük para kaybedebilir. Bir insan çok ufak paralarla girip burada milyonlar yapabilir.
Evet.
Hani bunu iyi bir şekilde anlatmak lazım ama işin sıkıntılı tarafı şu.
Evet.
Burada küçük paralarla oynayıp büyük para kazananların hesaba para çekmesindeki sıkıntı olacağı açık ortada.
Peki şöyle bir şey abi, ben geçmiş dönemden beri yıllardır kripto para piyasasındayım. Benim mazim ta iki bin on üç yılına dayanıyor. Şimdi iki bin on üçten gelen e, bu zamana kadar mı olarak şekilde hesaplanacak? Mesela ben bugün hesabımı örnek veriyorum beş milyon lira para çektim. Ee, yani ben bunu nasıl göstereyim iki bin on üç yılına gidip oradan gelip o borsadan çıkmıştır, oraya gelmiştir, o olmuştur, bu olmuştur vesaire.
Ya bunu bildiğim kadarıyla sekiz yıl bir bekle
Hani bunu aslında göstermek imkansız gibi bir şey neredeyse.
sekiz yıl bir süresi vardı. Yani bunların borsalarını saklama e, olayı ama bence bu bir Mayıs e, rehberiyle birlikte artık bir Mayıs'tan itibaren daha çok bakılacak gibi geliyor bana bu işleme. Çünkü geriye dönük hani bunu ne borsalar verebilir ne insan. Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben hani sadece bilinen borsalarda işlem yapmak durumunda değilim ki. Ben e, taraftar token almak için Chiliz'e para gönderiyorum. Chiliz'den belki paramı ikiye üçe katlıyorum. Onu tekrar Binance'a atıp Binance'dan beş Türkiye. Bunu nasıl anlatacaksın? Hani e, dediğim gibi bunu anlaması için de insanların, savcının, hakimin bu kripto işinde biraz olması lazım. Yoksa bunu anlatınca ya kardeşim nasıl oluyor işte?
Evet, bu işin lending'i var, swap'i var, her şeyi var yani birçok kolu olduğu için gerçekten bunu takip etmek inanılmaz zor olacak.
Tabii tabii yani.
Ya veya şöyle de bir şey olabilir. Ben bugün e, yüz bin lira e, banka hesabında para var. yüz bin lirayı borsaya yatırdım. Herhangi bir Türk borsasına, X borsasına oradan alımımı yaptım. Sonra bunu yurt dışına gönderdim. E, ondan sonra o borsadan para kazandım ve param beş milyon oldu yüz bin liraya.
Evet.
Atıyorum bir hafta bir ay içerisinde. Ondan sonra o borsa battı. Ama o borsa batmadan önce ben oradan paramı başka bir borsaya çektim. Yani burada nasıl ispatlayacağım böyle durumları?
<laughs> Ya işte bunlar dediğim gibi süreçte bir avukat yardımı şart bunlarla ilgili. Hani çünkü e, hani gerçekten burada kripto para kazanmada işte stake yaparsın para kazanırsın. Topraktan bir bilinmeyen coin'e girersin çarpı iki yüz yapar kazanırsın.
Evet.
Erhan Ünal'ı takip edersin <laughs> kazanırsın vesaire.
Evet.
Yani şimdi dediğim gibi bunları hani gerçekten döküm emir defteriyle falan dökümlerini alarak borsaların kapandığına dair yazılar, haberler bularak bir şekilde savcılığa anlatarak e, yapılabilir ama hani işin dediğim gibi bu belki de bir vergi altyapı çalışması olabilir. Ama MASAK'ın e, devreye girmesi bir taraftan mecburi bir yol. Hani çünkü kripto paralar biliyorsunuz e, terör örgütleri tarafından da kullanılıyor ama bir taraftan da hani e, dediğimiz e, ufak miktarla girip parasını e, büyük para yapan şahıslar için de biraz, biraz sıkıntı olacaktır bu dertleri anlatmak. Çünkü MASAK'a takılmama gibi ihtimalleri olmayacak. Hani yetmiş beş bin üzerine borsa bildirecek. E, MASAK yavaş yavaş hepsi için tek tek işlem başlatacak muhtemelen. Hatta ondan sonra e, işte savcılığa gönderilenler olacak dosyası.
Hı hı.
Savcı soruşturmaya başlayacak. Sonra iddianame düzenleyip e, mahkemeye sunacak. Mahkemede yargılanıp belki adam ceza alacak ve bundan sonra ne olacak? İnsanlar yavaş yavaş, aa bir dakika kardeşim, hiç Türk borsasına girmeyelim biz. Biz sadece buradan para yatıralım. Bir de şu tarafı var, sadece kazanmak için değil. Sen mesela bu parayı yatırdın. yüz bin lira para yatırdın. E yetmiş beşin üstü bir işlem var orada. Düştün. Bunu gönderdin.
Hı hı.
Binance'a kaldıraç işlem yaptın. Para gitti.
Evet.
E gel, ne oldu? <laughs> Peki para ne olacak tabii? Yani biraz enteresan ve dediğim gibi
Ya çok fazla boşluk var benim anladığım kadarıyla. Dediğin gibi yani zamanla oturacak şeyler bunlar.
aynen yani uygulama zamanla oturacak tabii.
Emm
Çünkü hukukun her alanı böyledir.
Evet.
Yani yeni bir alan varsa o alanda önce bir yargılamalar yapılır. Sonra yanlış kararlar çıkar. Sonra kararların yanlış olduğu görüle görüle düzelir ve artık e, mükemmel bir hal almaya başlar ama bakalım buradaki süreç nasıl gidecek?
O oradaki süreç biraz sıkıntılı olacak gibi duruyor.
<laughs> Evet.
Evet. Eee, anladım abi. Bunun dışında başka önemli bir madde var mı bizim bilmemiz gereken?
Ya şöyle hani yani bu şeylerin mesela e, tek tek böyle madde madde zaten bu daha önceki rehberler, hani bankalar için çıkarılan rehberler var, avukatlar için çıkarılan rehberler var, MASAK için. Bu onunla çok çok az oynanmış bir hali aslında.
Abi ses yankı geliyor.
Öyle mi? Bir dakika. Şu anda düzeldi mi acaba?
Eee, düzeldi sanırım, evet. Sanırım arkadan bizim yayın açıldı senin YouTube'unda.
Evet. Yani şu dediğim gibi aşamada bilinenler bunlar. Ee, bu sadece yetmiş beş bin T L'lik kısım hani biraz e, göze çarpan bir kısım. Çünkü hani bu borsalara bir on bin yirmi bin para atan
Abi hâlâ yankı yapıyor şu anda.
anladım. Aslında şöyle, bilmiyorum şu anda neden kaynaklandı. Çünkü sadece telefondan konuşuyorum ama eğer ses gelmiyorsa zaten söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Teşekkür ederim sana da beni yayına aldığın için.
İki defa geliyor ses. Mikrofonu bir kapatabilir misin abi? Şu an deneyelim. Ee, tamam. Arkadaşlar çok pardon, bir e, teknik problem yaşadık. E, tamam abi o zaman e, bununla ilgili başka söyleyeceğimiz bir şey yoksa yayını kapatalım. Zaten yayının amacı da buydu.
Teşekkür ederim. Yok.
E, hepinize katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Herkese iyi günler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bol kazançlar.